Hepinize selam. Bugün bebeklerimize bakıyoruz. Tamam, bir şey yok. Korkma. Bir saniye arkadaşlar.
Deprem oldu. Şaka şaka.
<laughs>
Şimdi yemek yapacağız. Benim bebeğim kırmızıyı çok seviyor.
Evet. Benim de bebeğimin bir tanesi Güneş sarı.
Tabak getirmedim.
Ah, Güneş sarıyı seviyor. Onu da sen götürsene ya.
Tabak. Babam çağırıyor ki. Allah dur tablet tablet.
Biliyorum biliyorum. Hangi tabak olarak getireceğim? Sen çek arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi
Bekliyorum.
Evet arkadaşlar şimdi şöyle renklerimiz var. Mavi, mavi, mavi bir şey olmaz.
Arkadaşlar sizin getirsene tamam bir şey olur mu?
Turuncu, kırmızı. Kırmızıyı benim bebeğim çok seviyor. Bir de mavi renk, bir de turuncu renk. Hepsini seviyor ama ben kırmızıyı yapacağım. Genellikle kırmızıyı acayip seviyor aralarında. Annem sen nefes alamıyor mu? Bak ayağım. Şimdi 3 tane bebeğimiz var görüyorsunuz ki. 3 tane de <laughs> kırmızı rengimiz var. Hangisi hangisini sevdiğini bilmiyorum. Şu yeşilin ve mavinin arasında gibi bir şey. Bu arada oyuncak hamur değil, gerçek hamur. Değil mi Asya?
Yağmur hadi.
Hı.
Baban çağırıyor.
Tamam, geliyoruz. Evet arkadaşlar, bizim birazdan gideceğiz.
Annem mi çağırdı? Şimdi mi?
Birazdan. Evet, şimdi falan gideceğim.
Hem tuttum. Annem mi çağırdı şimdi? Kamera çıktı. Kamera çıktı mı anne?
Evet.
Bir şey olmaz.
Ay çıkmadı çıkmadı.
Tamam.
Gözükmüyordu ki.
Ne dedi? Sesi duyuldu mu? Durdurdun mu videoyu?
Arkadaşlar evet duyuldu.
Tamam. Ay bir şey oldu.
Bana bardak lazım.
Dur o benim. O ben onu kullanacağım.
Ya
Ben onun yüzünden getirdim.
ben ne alacağım o zaman?
Sen bunu kullan.
O ne ya?
Böyle böyle yapacaksın, karıştıracaksın işte.
Allah!
Tablet kaleminle karıştır.
Hayır.
Neyle karıştıracağım? Ben bebeğime tarçın çorbası yapacağım.
O benim içindir.
Tarhana çorbası. O zaman tabak getir ya.
Ben de bebeğime tarhana çorbası yapacağım.
Tartana. Tarhana, tarhana.
Tarhana. Çok seviyor benim bebeğim tarhana çorbasını.
Tartana diyor ya hayra.
Tarhana!
Tarhana demiyorum, tarhana diyorum oğlum.
Çorbasını çok seviyor. Acayip seviyor bu arada. En sevdiği yemeklerden birisi o.
Benimkisinin patates yemeği.
Bir de evet.
Olmazsa olmaz. Benimki Arkadaşlar benim lahanayı çok seviyor.
Bizimkilerin hepsi aynı seviyor. Değil mi? Aslında benim gözükmüyor mu? Kafanı çek koca kafanı.
Ya sanki
Arkadaşlar benimkisinin hep aynı seviyorlar hepsi.
başka gözükmeyen ne anlamı var?
Değil mi Asel?
Hı hı. Benimkiler yumurtayı seviyor.
Kaşığı birazdan bana ver ha.
Aa kulağım. Ben bebeğimi şöyle içireceğim zaten.
Evet, çıkıyor böyle kalıbından ama daha hazır değil.
Ay ben niye bunu alıyorsam? Şu uyudu zaten bir tanesi.
Benimkisi de uyudu.
Gel anneciğim hadi. Sen onu uyandıktan sonra mı içireceksin?
Daha çok uyusun yavrum. Zaten uyanır birazdan.
Evet aşkım. Ay, benim ilk bebeğimin tarhana yemesi miymiş bu?
Ay Asel açılıyor burası.
Ben de oynayacağım.
Aşkımmışmış da bu.
Ben de oynayacağım.
Bebeğin hangisi olacak? O zaman bu olur bebeğin. Ah.
Bu mu?
Hı hı.
Bu ne?
Efendim başka yok bebek.
Hepsinin bu.
Hem sana benziyor.
Ya böyle.
Evet arkadaşlar.
Aa, bu senin olabilir, şaka yaptım.
Ben kızıma maske yapacağım arkadaşlar.
Ben de maske yapacağım. Onunla maske yapılıyor değil mi?
Hı hı. Ay çok yumuşak bu arada.
Evet arkadaşlar pişti.
Bak yani kapaklarını kapat kapat.
Kapat versene, kapat.
Nerede kapağı?
Ben nereye geçiyorum?
Kim açtıysa o kapatıyor kapağını. Nasıl birlikte geçmez. Yağmur biraz kaysana. Nasıl yer yok ki ya.
Siz karıştırmışsınız.
Hayır karıştırmadık.
Bu ne?
Ya bu başka bir hamur.
Peki mavisini ne yapıyorsunuz?
Evet arkadaşlar şimdi çıkarttık iyice.
Mavi bak burada.
Kullanmıyor musunuz?
Hı hı.
Neden getirmiyorum?
Asil bak biz gözükmüyoruz ya.
Ben nereye geçeyim ya Rabbi şükür.
Otur oraya.
Nereye?
Otur oraya. O hırkanın üstüne.
Ve şunu hırkanın üstüne otur şuraya. Ben en sevdiğini yaptım.
Ben şimdi seni biraz uyutacağım.
Hep üstüne döküyorsun ha. Kundağını döküyorsun hep.
Aşkım.
Ben de telefon izleyeceğim, ben de yapacağım.
Aşkım yaktı mı ya gözlerini?
Ben de izleyeceğim.
Gözlerine gelmedi ki anne.
Sen zaten uyku saatin geldi.
Arkadaşlar ben de yapacağım hemen.
Buna uyku saati geldi.
Aşkım gözlerine.
Ama gözlerine kadar yapmışsın kız sen de.
Sabah yemek yesin bu.
Gözlerine kadar mı? Gözlerine kadar zaten yapılıyor aşkım bu maske.
Gözlerine kadar yapmayacağım ben, çok acıtıyor çünkü.
Bunu çok kullanmayın, bunu da çok kullanmayın.
Yo yakmıyor ki benim bu maske.
İkisini de çok kullanmayın, hepsini çok kullanmayın.
Aslında tamam. Kız bu maske yakmıyor ki, ben kendime de yaptım bunu. Gerçek bu arada.
Biliyorum ben de yaptım ama çocuklar için.
Zararlı değil mi?
Ben sormuştum kasiyere. Gratisten aldım bu arada ben bunu. Çok güzel bir şey.
Ben de yemek
Kokuyor.
Gözüne yani kokusu biraz koklayınca dedi ki işte
yapacağım.
Evet.
koklamayın dedi sadece dedi. Gözünüze kaçmaz dedi, gözüne de sürün dedi.
Evet. Bak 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 bak. Benimkisi hiç ağlamıyor şu anda.
Ama maske yapıp ben yatacaktım.
Benimkisi de. Ben de yaptıracağım maske yapıp.
Ben de. Gözü nerede? Annem benim ya. Şu an benim.
Annem tuvalete de girdi. Şimdi seni çağırır Yağmur. Konuşuyorlar.
Bu kadar. Evet arkadaşlar uyudu şimdi benim.
Benimkisi de arkadaşlar uyudu. Uyurken dedim dur.
Bana da
Uyurken dedim maskesini yapayım dedim en iyisi dedim.
Evet.
sen turuncudan mı yapıyorsun?
<laughs> Anne tamam hadi maskemiz bitti bizim.
Yani ben.
Kim yaptı? Yağmur yaptı zannettim. O ne la?
Bunun kerti oluşta bir tane bebeğim. Arkadaşlar bebeğimin siz suratına bakmayın çünkü kel. Pardon da. Şöyle.
Arkadaşlar uyudu benim. Uyudu benimkisi hiç ses çıkartmıyor.
Benimkisi de dur.
Işık kapatsın.
Işık kapansa bile arkadaşlar bizi göremez. Bu arada ben gerçek getiriyorum.
Evet arkadaşlar sabah olduktan sonra geliyoruz.
Bir şey diyeceğim ya kanka sen emzik emdireceğim mi? Ben asla emdirmeyeceğim.
Ben de.
Ne
Sabah olduktan sonra.
Geliyoruz. Bu arada arkadaşlar saat 1. Gecenin 1'i. Bizimkiler.
Videoyu kapat da uyuyalım. Kalkalım.
Tamam arkadaşlar bye. İyi geceler bu arada.
Uyuduğumuzda bizi göreceksiniz.
Uyuduğumuzda mı? Böyle kalmış kanka. Ekmeğimiz bitmezmiş. Bebeğin yüzüne kadar sabaha kadar tuttu mu sen? Alerji yapmıştır.
Öyleymiş.
Alerji yapmış mıdır? Git. Bir bak bir bak alerji yapmış da olabilir.
Hayır aç bir ver. Hayır hayır.
Tam yapmamış yapmamış.
Öyle açılmıyor.
Tam yapmamış.
Şey versene şunu.
Ya öyle açılıyor. Kanka hayır hayır onu değil onunla değil.
Onu bir ver. İşim var, işim var. Onunla işim.
Evet ben de.
Sen son bebeğim uyuyor.
Neyse tamam.
Neyse ben bebeğimi uyandırayım.
Biz markete şey almaya gidiyoruz.
Ay yavrum yüzü nasıl cidden
Sen bebeklerle kal. Ay kapkara olmuş.
Bebekler uyusun.
Lan Hayır.
Ne
Bak karanlık ya. Ha, tamam. O şeydenmiş, ışıklanmış.
Gözleri nasıl parlıyor? Sen bebeklere doğru düzgün bak.
Yok, gözleri parlamıyor ki.
Tamam mı? Hayır, gözleri demiyorum, cildi diyorum.
Telefonunu ben buraya koyacağım şey bebeğimi.
Benimkini de parlıyor ne?
Asıl bak kenara koy. Çekil kenara.
Ben buraya ikimiz
Ben 100 lira alacağım.
Hepsini buraya yatır.
koyalım mı? Ben de koyayım mı?
Evet arkadaşlar, biz bu arada markete gidiyoruz şimdi.
İkimiz sadece.
Evet.
Kanka sen kartını mı alacaksın?
Hı hı.
Ben para alacağım. Al.
Kanka ben öderim ya. Kanka ya. Niye uğraşıyorsun?
Geç. Hayır daha değil, bekle markete gidelim bir. Ay. Al kartını.
Ya ver.
Aldın mı? Lan ben nereden bulayım? Aldın mı kanka?
Evet bak burayı böyle okutunca çok güzel oluyor.
Göster arkadaşlar. Evet arkadaşlar, marketin girişindeyiz. BİM'e gireceğiz. Bu arada biz. Gelin. Dur dur. Gelin. Merhabalar. Ekmek alabilir miyiz bir tane? Tabii ki de efendim.